Ebu Cafer, Abdullah İbni Cafer radıyallahu anhuma şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün beni terkisine bindirdi ve hiçbir kimseye söylemeyeceğim bir sır verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin abdest bozacağı zaman gizlenmek için en beğendiği yer kum tepesi veya hurma bahçesiydi. İmam Müslim'in bu şekilde kısaca rivayet ettiği hadisi Berkani yine Müslim'in senediyle hurma bahçesi sözünden sonra şu ilaveyle nakletti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihtiyacını gidermek için Ensardan birinin bahçesine girdi. Baktı ki orada bir deve var. Deve Peygamber aleyhisselamı görünce inledi ve gözleri yaşardı. Peygamber aleyhisselam devenin yanına gitti, hörgücünü ve kulaklarının arkasını şefkatle okşadı. Deve inlemesini kesti. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, "Bu devenin sahibi kimdir? Bu deve kimindir?" diye devenin sahibini aradı. Medinelilerden bir delikanlı çıka geldi ve "Bu deve benimdir, ey Allah'ın Resulü" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, "Allah'ın seni sahip kıldığı şu hayvan hakkında Allah'tan korkmuyor musun? O senin kendisini aç bıraktığını ve çok yorulduğunu bana şikayet ediyor" buyurdu. Bu konudaki diğer bir rivayette Enes radıyallahu anh'ten. Şöyle diyor: Biz bir yerde konakladığımız zaman develerin yüklerini çözüp onları rahatlatmadan namaza durmazdık. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Peygamber Efendimiz çevreye karşı duyarlı, şefkatli ve merhametliydi. Her yaratığın hakkına riayet edilmesini isterdi. iki. Evlerde beslenen hayvanlara iyi bakmak, besili ve semiz olmalarına özen göstermek gerekir. üç. Binmeye ya da kesilip yenmeye elverişli hale gelmeden hayvanlardan yararlanmaya kalkmamalıdır. dört. Hayvanları güçlerinin yetmediği işlerde kullanarak onları bitkin bir hale getirmek, aç, susuz bırakmak Allah'ın gazabını, Resulullah'ın azarını gerektirir.
Beş. Ashab-ı kiram ibadete düşkün oldukları kadar konakladıkları yerlerde hayvanları rahatlatmaya da önem verirlerdi. Altı. Hayvanlara acıyıp merhamet etmek, nafile namaz kılmaktan önde gelir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerden gerekli ibretleri alabilmeyi nasip eylesin. Amin.